Herkese merhaba. Sahada en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi olan yem geçişi, yem değişikliği ile ilgili kısa bir bilgi paylaşacağız. Yem değişikliği, ani yem geçişi sahada işletmelerimizin, yetiştiricilerimizin en fazla karşılaştığı problemlerden bir tanesidir. Bu problemlerle birlikte aynı zamanda en fazla sorunlar verim kaybında karşılaşılmaktadır. Ani yem değişikliği sırasında süt veriminde, hayvanların canlı ağırlık artışında ve sağlık problemleri ile karşılaşılmaktadır. Yem değişikliği, yem geçişi nedir? Yem değişikliği aynı firmalar arasında ya da farklı firmalardan başka firmalara geçiş arasında en fazla yaşanılan problemlerden bir tanesidir. Aynı firmada olsa, farklı firmalardan geçiş de olsa hayvanların bir adaptasyon süreci vardır. Özellikle aynı firmalar arasında buzağı yemlerinden süt yemlerine, düve yemlerine, buzağı yemlerinden besi yemlerine geçiş esnasında dahi bir alıştırma periyodu uygulanmalıdır. Eğer bu alıştırma periyodunu uygulamadığımız takdirde hayvanların süt verimi kaybı ve ilk gelecek olan tartımlarda canlı ağırlıklarında düşüklük, aynı zamanda işletmelerde en sık rastladığımız dışkıların yumuşaması diye tabir edilen rumen asitleşmesiyle kronikleşmiş bir problem haline gelmektedir. O yüzden yem değişikliği yaparken ya da yem geçişi yaparken mutlaka bir hayvanlara alıştırma periyodu uygulanmalıdır. Bu periyodu en az 10 gün ila 2 hafta arasında tutaraktan kademeli geçişlerle yapmak zorundayız. Kademeli geçiş ilk kullanılan yem miktarının yavaş yavaş azaltılıp bir sonraki geçecek olduğumuz yemin yavaş yavaş yükseltilmesiyle olmaktadır. Rasyonda yapılacak değişiklikler mutlaka yem geçişinden sonra yapılmalıdır. Çünkü hayvanlarda hem yem değişikliği hem rasyon değişikliği aynı anda yapıldığı takdirde bu az önceki saymış olduğum problemler ve hayvanın adaptasyon süreci daha da uzamaktadır. Bu nedenle yem geçişine mutlaka dikkat etmeliyiz.